Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Uzun zamandır sizlerden bir soru alıyorum. Üniversitelerin müzik teknolojileri ya da ses teknolojileri adıyla anılan bölümlerine nasıl girilir? Size birazcık bu konuda bilgi vermek istiyorum. Bugüne kadar oldukça fazla sayıda öğrenci hazırladım. Çok az fire verdik. Fire verdiğimiz öğrencilerin temel problemi de sınava çok az bir zaman kala benden bu yardımı istemeleri. Ben az zamanımız kaldığını söylememe rağmen ısrarla ders almak istedikleri için onları kıramadım ve ufak tefek firelerimiz oldu. Ama genel olarak benim önerdiğim yöntemle ve zaman planlamasıyla çalışan öğrencilerimin hepsini bu üniversitelerin ilgili bölümlerine soktum arkadaşlar. Şimdi ben size bazı konularda bilgi vermek istiyorum. Çünkü bu konuda bilgi kirliliği oldukça fazla, herkesin kafası çok karışık ve üniversiteden üniversiteye yönergeler değiştiği için, şartnameler değiştiği için kimse ne yapacağını tam anlamıyla bilmiyor. Birazcık kafanızı açmaya çalışacağım. Videoyu çok uzatmadan bitirmeyi planlıyorum. Şimdi öncelikle temel müzik eğitimi almamış bir öğrencinin bu sınavlarda başarılı olma şansı ne yazık ki çok az. Her ne kadar duyum sınavı ya da temel müzik bilgisi sınavının puantajı genel sınav ortalamasına göre azaltılmış olsa dahi okula girişte sizin sıralamanızı belirleyecek temel faktörlerden biri olacak. Temel müzik eğitiminden kastımız duyum sınavı ile alakalı şeyler aslında. Sizden iki ses, üç ses, melodi ve ritim tekrarı gibi kulağınızın olup olmadığını, müzikal melekelerinizi ölçmeye yönelik bir sınav aşaması olacak. Şu anda önümde İstanbul Teknik Üniversitesi'nin yönergesi var. Orada ne diyor? Müzik teknolojisi bölümüne seçmeli paketler halinde ses tasarımı ve çalgı yapımı olarak iki uzmanlık alanında öğrenci kabul edilecek. Yani biz işin ses tasarımı kısmı ile ilgileneceğiz. Aslında bölümün ismi ses mühendisliği, ses tasarımı, müzik teknolojileri vesaire gibi olabilir. Fakat genel başlık adı altında bakarsınız müzik teknolojisi bölümü. Yani bölümün adını önce doğru anlamak gerekiyor. Her şeyden önce üniversite giriş sınavında yeter puanı almış olmanız lazım. Yani barajı geçmiş olmanız lazım. Dönem dönem okul puanları, yani üniversite giriş sınavında alacakları puanları öğrencilerin dönem dönem değişebiliyor. Hatta barajı geçen değil, biz buna bir puan koyalım ve bu puanın üzerindeki öğrenciler artık bu bölümlere başvursun gibi kriterler yakın zaman içerisinde gelecektir diye tahmin ediyorum.
Tahmin ediyorum, bir bilgim yok ama talep çok fazla olduğu için eleyecek filtreleri arttırma yönüne gidecektir okul yönetimleri. Baraj puanı 100 üzerinden 70 puandır. Aday tarafından hazırlanan sınav içeriğinin ve gerekli dosyaların aşağıda belirtilen hususlarda gönderilmesi gerekir. PTT kargo ile yollamanız lazım. 2021 yılı itibariyle konuşuyor olursak 12 Ağustos'a kadar bu PTT kargo işini halletmeniz lazım. Ülkemizdeki kargo firmalarının dağınık çalıştığını düşünürsek tutup da 10 Ağustos'ta kargoya vermeyin. Yani işin tamamını en geç 5 Ağustos, 6 Ağustos gibi bitirmiş olmanız lazım. Bir sonraki yıl tarihleri ona göre kendi kafanızda çevirebilirsiniz. Şimdi sınavın ilk kısmı 2 ses, 3 ses, melodi ve ritim sorularından oluşan duyum sınavı olacak. 2021 yılı itibariyle İstanbul Teknik Üniversitesi bu duyum sınavı kısmına 30 puan ayırmış. Pandemi şartları nedeniyle 2021 yılı itibariyle duyum sınavı İstanbul Teknik Üniversitesi'ne video yoluyla ulaştırılacak ve her bölüm için ortak olarak kullanılacak. Yani ister ses tasarımı, ister çalgı yapımı ama bölümün adı müzik teknolojisi, unutmayın. Müzik teknolojisi alan sınavı. İşte herkesin kafasının en çok karıştığı kısım burası ve benim de öğrencilerimi hazırlarken en çok vakit harcadığım yer burası. Ben ortalama minimum 5 ay istiyorum bu hazırlık aşaması ile ilgili. Her ne kadar temeliniz olsa da olmasa da müzik teknolojisi alan sınavı ile ilgili hazırlıklarımızı 5 aya bölüp rahat rahat özümseye özümseye halletmemiz daha mantıklı geliyor. Yani bir ay kala yandım Allah diye bana ulaşmanız sizi başarıya ulaştırmayabilir. Onu söyleyeyim. Ben elimden geleni yaparım. Size bu konuda da dürüst olurum. Bakın bir ayınız var. Kazanmanız çok zor ama ben en azından sınavda kendinizi ifade edecek kadar bilgileri size vermeye çalışırım ama işiniz zor. Ama 5 ay, 6 ay öncesinden bana gelirseniz gerçekten doğru düzgün bir hazırlıkla başarıya ulaştıracağımı düşünüyorum. Tabii ki sınav anındaki stres yönetimi size kalmış. Müzik teknolojisi bölümü birinci kısım duyum sınavı demiştik, 30 puan. İkinci kısım müzik teknolojisi alan sınavı. Şimdi sizden müzik icra videosu istiyorlar. 10 puanlık bir şeymiş bu. Müzik icra videosu. Şimdi aday sesi, çalgısı veya her ikisi ile canlı olarak gerçekleştirdiği solo icra videosunu göndermelidir. En fazla bir dakika uzunluğunda. Yani tutup da 3 dakikalık bir meyan çalmanıza gerek yok. Şimdi olay şu, enstrüman çalıp çalamadığınızı, çaldığınız enstrümandaki entonasyonları algılayıp tekrardan ağzınızla üretip üretemediğinizi kontrol etmeye çalışıyor adamlar burada. Yani sen tutup da deliler gibi gitar çalmana gerek yok ya da muhteşem bir vokal icrası yapmana gerek yok. Ama müzikten ne kadar nasiplenmişsin, kulağın ne kadar iyi, çaldığın şeyi ne kadar iyi karşı tarafa yansıtıyorsun. Mükemmel olmak zorunda değil dediğim gibi. Yani gitarı eline alıp herhangi bir bar şarkıcısı gibi de çalıp video atabilirsiniz. Gerçekten klasik müzik terminolojisinden nasiplenmiş bir arkadaş klasik bir eser de çalabilir. Ama çalgınızı ve sesinizi aynı anda kullanmanız bence diğer adaylar içerisinde sizi birazcık ön plana çıkarır diye tahmin ediyorum. Her biri vokal içeren 2 adet demo kaydı, 35 puan. Bunlar 2 dakikayı aşmayacak kayıtlar olacak arkadaşlar. Burada hocalarımız sizin bu programlarda temel düzeyde kayıt yapabilip yapamadığınızı kontrol etmeye çalışıyor. Temel düzeyde çok basit mix hamlelerini yapıp yapamadığınızı kontrol etmeye çalışıyor. İşte kompresörü, equalizer'ı ya da zaman bazlı efektleri kulak yordamıyla da olsa, el yordamıyla da olsa ne kadar iyi kullanıp kullanamadığınızı test etmeye çalışıyor aslında hocalar. Yani tutup sizden muhteşem bir müzik prodüksiyonu beklemiyorlar. Keza muhteşem bir müzik prodüksiyonuyla gittiğinizde tahmin ediyorum ki bu demoları profesyonel birine yaptırdığınız intibası doğabilir ve hocaların gözünde birazcık inandırıcılığınız kaybolabilir, unutmayın. Demo parçalardan her biri, demo parçalardan en az biri vokal icrası içermelidir. Yani vokal kaydetmenizi istiyor. Demo parçalarda çalgı ya da vokal icraları başkası tarafından yapılabilir. Fakat ses kayıt işlemlerinin tamamı aday tarafından yapılmış olacaktır. Burası kritik arkadaşlar. Siz örneğin bir bağlama çalan bir arkadaşınızı, yanına klasik gitar çalan bir arkadaşınızı, onun yanına da solist bir hanımefendiyi aldınız. 3 tane arkadaşınıza rica ettiniz. Arkadaşlar ben İstanbul Teknik Üniversitesi Müzik Teknolojileri bölümüne girmem gerekiyor. Böyle bir isteğim var. 2 adet de demo kaydetmem lazım ve canlı enstrüman ve vokal icrası içeren demo kayıtlarına ihtiyacım var. Bana yardımcı olabilir misiniz dedin. Arkadaşlarınız da geldi. O kaydı icra edenlerden biri sen olmak zorunda değilsin. Fakat Bağlamayı kaydederken ne mikrofon kullandığını, hangi preamfi kullandığı, hangi preamfiyi kullandığını, hangi preamfiyi neden kullandığını, hangi mikrofonu neden kullandığını, adamları odanın içerisine nasıl oturttuğunu vesaire gibi faktörleri size soracaklar. Burada detaylı bir açıklama yapamazsanız kuvvetle muhtemel okula giriş süreciniz sekteye uğrayacaktır. Yani kayıt esnasında tekrar ediyorum, hangi mikrofonu, hangi preamfiyi, hangi Digital Audio Workstation'ı, işte Logic mi, Studio One mı, Cubase mi, Ableton mı, ne kullanıyorsan kullan. Bunu gerçekten ifade edebiliyor olman lazım. Örneğin, hocam bağlama için SM57 tercih ettim. Elimde o vardı, kabul. SM57 dinamik mikrofon olduğu için ve çevresel seslere daha az duyarlı olduğu için bağlamayı onu kullanmayı uygun gördüm. Çünkü diğer enstrümanların sesinin bağlamaya kaçmasını çok fazla istemedim. Çok basit cümleler farkındaysanız. Taklit yapıyorum şu anda. SM57 vardı elimde. Onu ses kartımın birinci inputuna koydum. Maksimumda -6 dB'lik bir seviyede kaydımı yaptım. Gitarcı vardı yanımda bir de. Gitarcıya mikrofon veremedim. Çünkü mikrofonum yoktu hocam. Yani 18-20 yaşında bir adamın evinde 50 tane mikrofon olmayacağını bu adamlar öngörüyor zaten. Mikrofonum olmadığı için gitarı line çıkışından kaydettim ve ses kartımın instrument girişine girdim. Ya da bilmiyorsanız jack girişine girdim deyin. Zaten bunların detaylarını okulda öğreneceksiniz. Aslında klasik gitarı jack'la tırnak içerisinde kaydetmek istemezdim. Çünkü ses böyle bir metalikleşiyor gibi geliyor bana. Teknik tabirleri okulda öğreneceksiniz. Ama elimdeki imkanlar buydu. Gitarı da böyle kaydettim. Yine işte o -6 dB geçmeyecek bir gain ayarı yaptım. İkinci kanalımda gitar oldu. Elimdeki en iyi mikrofon da Rode NT1'di. Condenser. Onu da solist hanımefendiye verdim. Solist hanımefendiyi de birazcık uzağa bir yere oturttum. Birbirlerine çok karışmasınlar diye. Önüne bir tane pop filtre koydum. -6 dB geçmeyecek bir gain seviyesinde vokal hanımefendiyi de kaydettim. Sonrasında bunlara işte temizlik EQ'su yaptım hocam. İşte dersin işte bağlamanın 5 kilo hertz civarları birazcık yüksek geliyordu hocam. Oraları birazcık kıstım. Yani birazcık kıstım demenizi kabul ederler. Tutup işte bilmem ne Q değeriyle bilmem ne dB'sinde ben bunu indirdim derseniz ya tamam sen bu işi biliyorsun kardeşim derler ama Orada samimi ve okulda bir şeyler öğrenmeye hazır olduğunuz mesajını vermeniz gerekiyor. Tutup çok teknik konuşmanız gerekmiyor. Ondan sonra ufak bir kompresör verdim hocam ama kompresör anlat derseniz ben size burada tutup teknik olarak anlatamam ama bağlamacı arkadaşımın çok sert çaldığı yerleri birazcık tıraşlamasını istedim seviye olarak. Yani ben hoca olsam kafi derim. Çünkü adam zaten öğrenmeye geliyor. Yeni öğrenci. Tutup teknik olarak çok detaylı açıklamasını bekleyemeyiz ondan. İşte gitarcı arkadaşı Jack'la kaydetmiştik. Hocam Jack'la kaydettiğimde fark ettim ki sanki böyle mid frekanslar biraz yüksek geldi. Midleri birazcık EQ ile oydum hocam. İşte Logic'in kendi üzerinden gelen EQ ile biraz tıraşladım orayı. Biraz da böyle üst frekansları, tizleri birazcık açtım. Bakın 4. yılın sonunda tizleri birazcık açtım derseniz okulunuzdaki değerli hocalarınız sizi kapıdan kovabilir. Ama okula yeni giren bir adam olarak hocam tizleri biraz açtım. Yani açmak istedim. Daha iyi geldi kulağıma. Bağlamayla gitara da bir tane AUX kanalı açtım. Oradan da reverb yolladım. Vokalde de yine bir temizlik ve basit bir kompresyon yaptım ve bitirdim işi gibi. 3 kanal. Şimdi bazı arkadaşlar 30 kanallık proje yapıyorlar. 30 kanalı zaten anlatmanız için size verilecek dakika sayısı 1-2 dakikayı geçmiyor. Anlatamıyorlar, çuvallıyorlar. Ya ben 30 kanallık proje yaptım. Niye okula giremedim? Çünkü inandırıcı değil. Basit tutun ama siz yapın ve layıkıyla yapın. Akordun, entonasyonun, icraların düzgün olsun. Oraya tutup da karamürsel sepeti gibi kayıt yollamayın. Bakın burası önemli. Demolarda kullanılan ses kanalları başkası tarafından kaydedilmiş veya internet üzerinden indirilmiş kanal, sistem, altyapı ve benzerlerini içermemelidir. Bu adamlar keriz değil sonuçta. Bu adamlar çok değerli hocalar. Ne yaparsan yap kendin kaydet diyor. Bakın benim bir öğrencim, bu size örnek olsun diye söylemiyorum. Yani imkanınız varsa bunu yapmayın ama tamamen GarageBand'de kendi iPhone kulaklığıyla yaptığı kayıtla gitti. Ve iPad'e yapmıştı bu kaydı. Sınavdan önce dinlediğimde yani dedim ki riskli ama tamamıyla sen yaptığın için karşı tarafa, yani hocalar tarafına inandırıcılığı olacaktır. Böyle yürü dedim. İmkanınız varsa tabii ki mikrofonla, tabii ki doğru düzgün en azından basit bir şekilde kaliteye ulaşabilecek standartlarda yapın. İşte iRig'le yapan vardı, USB kondenser mikrofonlarla yapan vardı ama siz yapın. Siz yapın. Demolarda MIDI enstrüman kullanılabilir. Şahane. Ancak mutlaka mikrofon ve DI ile kaydedilmiş kanallar yer almalıdır. Yani sen Az önceki senaryoya geri dönelim. Gitarcıyı oturttun, bağlamacıyı oturttun, vokali oturttun. Ya bu kayıt güzel oldu da üzerine bir tane böyle pad çalmak istiyorum. Böyle uzun uzun atmosferik sesler basmak istiyorum dersen altına bir tane MIDI kanal açarsın. Akorları basarsın, köşe duvarları çalarsın. Hani onu da kabul ediyorlar ama muhakkak mikrofon ve DI box ile, yani jack'la diyeyim. DI box'ınız yoksa instrument girişinden, ses kartının kullandığınız girişten bahsediyorum. Muhakkak bir kaydınız olsun. Canlı kayıt olmayan hiçbir projeyi dikkate almayacaklar. Onu söyleyeyim. Ses dosyaları 24 bit 44.1 kHz stereo WAV formatında olacak. Yani her kanalın ses özellikleri böyle olacak. Yani teknik olarak sample rate ve bitrate değerlerinden bahsediyor. Tutup heriflere MP3 götürmeyin. O kadar da değil. Yani öğrencisiniz ama MP3 götürmeyin adamlara. Yani 44.1 kHz 24 bit bir WAV dosyası yollayın. Sonra da demiş zaten yukarıdaki şartları karşılamayan demo kayıtlar geçersiz sayılacak. Demo parçalarınızın her biri için teknik yapım sürecini anlattığınız bir video açıklayacaksınız. Az önce size bir senaryo kurdum ya, hocam şunu yaptım, bunu yaptım, EQ'da, kompresörde bunu yaptım diye. Bu her bir parça için en fazla bir dakika olacak. Bakın siz tutup da ya adamlar bir dakika istemiş de ben 5 dakika yardırayım derseniz zaten en başta sınav yönetmeliğine aykırı bir durum yapacaksınız. Bir dakikayı aşmayın. Çok temel olarak anlatın. Ben sınava hazırladığım öğrencilerimle bunların antrenmanlarını yapıyorum. Bir dakikalık nasıl bir dakikaya sığdırılabilir anlatacağı şeyler. Demo parçalarında neye dikkat etmesi gerekir? Ve kul hakkına çok inanan bir insan olduğum için sadece nasıl yapacaklarını anlattım ama demolarında ne mikrofonlamaya, ne kayıda, ne de mixine bir virgül dahi koymadım. Sadece yönlendirdim. Çünkü İstanbul Teknik Üniversitesi sınavlarına giren senede ortalama 5 ila 10 öğrencim oluyor. Ve bu 5 ila 10 öğrencim zaten benim öğrencilerim. Kendi aralarındaki rekabette, kendi aralarında haksız rekabete sebebiyet vermek istemiyorum. Sadece bunu böyle yap, şunu şöyle yap, bunu böyle yaparsan sıkıntı olur. Hadi eyvallah, kayıtla baş başa kal deyip çıkıyorum. Alan yazılı sınavı diyor 15 puan. Adaylar alan yazılı sınavına 9-12 Ağustos 2021 tarihleri İTÜ Öğrenci İşleri başvuru hesabı üzerinden ulaşabilecek. Yanıtlar en fazla bir sayfa uzunluğunda bilgisayar ortamında hazırlanmış PDF formatında olacaktır. Şimdi arkadaşlar burada Yazılı sınavda size bazı teknik sorular soruyorlar. Özellikle ses teknolojileriyle alakalı olabildiği gibi bilgisayar donanım teknolojileriyle de alakalı olabilir. İşte RAM nedir diye sorabilir. Tutup size RAM'in bir yazılım mühendisi ya da bir bilgisayar mühendisi gibi açıklamasını istemiyorlar. Ama işte Random Access Memory'dir. Türkçe'ye nasıl çevrilebilir? İşte rastgele erişilebilir bellek mesela, sallıyorum şimdi. İşte bunu siz güncel hayatınızda RAM konusu ne ifade ediyor? Aslında onu anlatıyorsunuz. RAM yüksek olursa performans artıyor. Niye? Çünkü, çünkü, çünkü diye anlatacaksınız. Yani tutup işte herhangi bir kitaptan copy paste yaparsanız bu yazdıklarınız zaten intihal raporları testine tabi tutuluyor. Yani internetten copy paste yaptığınız zaman bir tane portal üzerinden bu yazdıklarınız eşleştiriliyor. İntihal oranı yüksek çıkarsa sizin zaten yazdığınız her şey kapı dışarı ediliyor. Üstü çiziliyor. Hazır olun. Onun dışında teknik sorular olabiliyor. İşte ne bileyim, XLR kablo nedir gibi. Ya da white noise nedir? Pink noise nedir? Yani ses mühendisliği terminolojisiyle ilgili temel şeylerden bahsediyorlar. Sınav hazırlık aşamasında geçireceğimiz kısım zaten bunları anlatmakla geçecek. Bazen bundan önceki yıllarda bir white noise ya da pink noise içerisinde bazı notalar veriyorlardı. O notaları size na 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 diye entonasyonlarını ağzınızda taklit etmenizi istiyorlardı. Yani bir gürültü içerisinde notanın pitching değerini duyup duyamadığınızı kontrol ediyorlardı mesela. Ya da bir parça veriyorlar. Ortalama 20 kanaldan oluşan bir parça. Bu parçanın içerisinde kullanılan enstrümanları bize söyle diyorlar. Sen diyorsun ki bir tane bayan solistimiz var, kadın solistimiz var. Kadın solistimizin arkasında bir back vokal grubu var. İki tane gitarcı var. Gitarcının biri hafif solda, diğeri hafif sağa panlanmış. Davul geleneksel olarak işte kiki, trampeti ortada, ziller miller dağıtılmış, tomlar panlanmış sağdan sola. İşte bas gitarcımız var ortada ama biraz volüm dengesi olarak geride. Bir tane trompet duyuyorum hocam. Trompetçi biraz solda ama sanki biraz arkaya atılmış gibi, hani solun arka tarafında gibi. Yani parçanın böyle resmini çizmenizi istiyorlar sizden. Ne var? Hangi enstrümanda nerede? Sağda mı, solda mı, ortada mı? Yani bu adam dinlediği şeyi analiz edebiliyor mu ekipman olarak, enstrüman olarak, panlama olarak, işte volüm dengesi olarak gibi. Kromatik sesleri ayırt edip edemediğinizi soruyorlar mesela. Ona çok dikkat etmiştim. Öğrencilerimden aldığım feedbacklere göre. Başka Mesela aynı nota, mesela piyanonun ortasındaki işte do notasına basıyorlar. 5 oktav bir piyano düşünün, ortasındaki do'ya basıyorlar. Önce yüksek bir ses şiddetiyle basıyorlar. Sonra biraz daha düşük basıyorlar. Sonra bayağı düşük bir ses şiddetiyle basıyorlar. Yani tuşe ve volümden bahsediyorum. Bunları gürlük sırasına göre 1, 2, 3 diye sırala, işte 1, 3, 2, 3, 4, 1 bilmem ne falan gibi. Hani sizin yüksek ve düşük volüm farklarını anlayıp anlamadığınızı adamlar burada test ediyor. Bunun gibi yani her sene sabit sordukları şeyler var, sabit istedikleri şeyler var ama seneden seneye değişen bazı istekleri de oluyor. Yazılı niyet mektubu puansız demiş. İngilizce bireysel tanıtım videosu puansız demiş. Şimdi benim bazı öğrencilerime söz geçiremedim. Ama eğer benle ders yapmak isteyen öğrenciler varsa bu konuda sözümü dinlemelisiniz bence. Ya hocam işte puansız olan bir şeye niye uğraşıyoruz ya falan diyen tipler oluyor. Şimdi bu yazılı niyet mektubu bir sayfa uzunluğunda PDF formatında hazırlanacak. Bu arada yazılı hazırladığınız dosyaları gidip Comic Sans yazı tipiyle yazmayın. Yani bir ciddiyeti olsun, işte Times New Roman'la falan yazın. Yani bir akademik makale nasıl yazılır biraz inceleyin. İşte virgülden sonra nasıl boşluk bırakılır, parantez açılırsa ne yapılır, paragraflar arasında kaç işte basamak boşluk bırakılır falan. Yani birazcık artık akademik camiaya göz kırpacak şekilde standartlarda hazırlamanız lazım. Yani ben niyet mektubuna emoji koyan arkadaş gördüm. Böyle başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Yani bunu yapmayın. Ciddiyetinizi koruyun. Renkli yazmayın. Siyah yazın. Ve gerçekten formal bir dilde yazın. Bunların hepsini zaten beraber çalışacağız ama lütfen ciddiyetini anlayın işin. Şimdi puansız bir şeye ben niye emek harcayayım diyen arkadaşlar oluyor. Yazılı niyet mektubu şu yüzden önemli arkadaşlar. Şimdi bu okula başvuran 100 tane adam olsun diyelim. Hani seneden seneye değişiyor. Rakam yuvarlak olsun. Bu 100 arkadaşın 50'si zaten bir şekilde işte kulaktı, işte dikteydi falandı filandı bir şekilde buralardan yırtıyor bir şekilde. Yani bunları geçiyorlar. İşte geri kalan kısmın yarısı teknik olarak yaptığı demolar iyi oluyor. İşte kendisini iyi ifade etmiş, neyi neden böyle kaydettin diye sordukları zaman doğru düzgün anlatmış vesaire.
Şimdi bu adamların gireceği belli oluyor, tamam mı? Diyor ki bu 100 adamın diyor 20 tanesi girecek kardeşim diyor. Fakat bu 20 arkadaş arasında bir sıralama yapılması lazım. Neye göre yapılıyor? Bir, üniversitede giriş sınavında aldığı puana göre bir sıralama yapılıyor. Daha sonrasında teknik sınavda ve demo puanları karşılaştırılıyor ve bir sıralama yapılıyor. Sonrasında niyet mektubunda kendini gerçekten iyi ifade eden, bu bölümde okumak istediğini, neden okumak istediğini doğru düzgün anlatmış arkadaşlar. Ve ses teknolojileri alanının önümüzdeki yıllardaki geleceğine dair öngörüleri olan arkadaşlar ve bunu iyi ifade etmiş arkadaşlar bu sıralamada biraz öne geçmeye başlıyor. Çünkü senin işte sample rate'i, bit rate'i, konnektör türlerini, DAW'ların arasındaki farkı falan çok iyi anlatman tabii ki önemli bir şey. Ama zaten onları okulda anlatacaklar. Adam diyor ki benim alacağım adam bu bölümden ne istiyor ve bu bölüme akademik olarak nasıl bir katkı sunabilir? Bunu öğrenmeye çalışıyor aslında. O yüzden bu niyet mektubunuzu gerçekten iyi yazmanız lazım. Sizin akademik dosyanıza eklenecek bu. Siz bundan 20-25 yıl sonra inşallah bölümde işte doçentlik, profluk aldığınızda sizin akademik dosyanızda ta bölüme ilk girerken yazdığınız niyet mektubunuzda olacak. Yani sizin kafa kağıdınız gibi, nüfus kağıdınız gibi orada duracak. O yüzden ciddi hazırlayın onu. İngilizce bireysel tanıtım videosu yine puansız demiş ama bu da çok önemli. Özgeçmişini, deneyimlerini İngilizce dilinde anlattığı bir video hazırlamalıdır. İngilizce dil becerisi yeterli olmayan adaylar bu videoyu Türkçe olarak hazırlamalıdır. Bakın adamlar yapıcı davranmış burada. Fakat İngilizcesi sıfır olan arkadaşın, yani hello what is your name seviyesinin ötesine geçmemiş arkadaşların ses teknolojileri alanında bir şey yapması çok zor. Bakın zor değil, çok zor. Bütün terminoloji İngilizce çünkü. Yani Türkçe Studio One var hocam, olmuyor mu? Olmuyor. Sen tutup kompresöre sıkıştırıcı mı diyeceksin? Equalizer'a eşitleyici mi diyeceksin? Okulun içerisindeki hocalar bile eşitleyici dediğin zaman ne diyorsun sen diye bakıyor kafana. Yani o yüzden İngilizcesi yetersiz arkadaşlarım bu bölüme niyet etmeleri birazcık yanlış olur. Ha, ben okula gireceğim, çatır çatır da dışarıdan İngilizce öğreneceğim. Ben bu işi yapacağım diyen arkadaşlar başım gözüm üstüne, baş tacı hepsi. Yanlış hatırlamıyorsam İTÜ'nün galiba bir yıllık zaten İngilizce hazırlık programı oluyor bu tarz teknik bölümler için. Oradan ne kadar nasiplenirseniz o kadar iyi olacaktır. Burada da yine az önce dediğim gibi niyet mektubunda yazdığınız şeylere benzer şeyler, özgeçmişiniz, deneyimlerinizden falan bahsedeceksiniz. Yukarıdaki başvurulara uymayan arkadaşlara güle güle diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi konu temel olarak bu. Ben Sorusu olan arkadaşları yorumlara davet ediyorum. Bana özelden Instagram'dan yazmanız hoşuma gitmiyor mu? Gidiyor tabii ama lütfen aklınıza takılan şeyleri yorumlara yazın. Çünkü sizin aklınıza takılan bir şey başka bir arkadaşın aklına daha takılmış olabilir ve kamuya açık alanda o yorumların okunması önemli. Lütfen yorumlara yazın. Bu konuda takviye almak isteyen arkadaşlar varsa, eğitim almak isteyen arkadaşlar varsa bana ulaşsın. Birlikte başarabileceğimize inanıyorum. Tabii ki ufaktan kulağı olacak, birazcık müzikten nasiplenmiş bir arkadaş olacak ve yumurta kapıya dayanınca gelmeyin. Bir ay kala geldiğinizde ben size böyle şırıngayla beyninizin içine bazı şeyleri sokmaya çalışıyorum belki mizansen olarak ama yani biraz kör topal oluyor açıkçası. Vakit varken gelin birazcık. Umarım bu video faydalı olmuştur arkadaşlar. Sınava girecek arkadaşlara başarılar diliyorum. Önümüzdeki yıllarda bu sınavlara girmeye niyet eden arkadaşlara şimdiden çalışmaya başlamalarını tavsiye ediyorum. Aklınıza takılan ne varsa sorun. Kanala abone olun. Kanalı duyurun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.